Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brain Test 4 oynayacağız. Burada arkadaşlar. Biri değil, ikisi değil, üç değil, tam tamına dördü oynayacağız arkadaşlar. Böyle. Maskem kirlenmiş bir zaman neyse. Hepsi benim hangisi benim gerçek gölgem? Bakalım arkadaşlar. Bunun sesinde şey yok. Ne yapacağız acaba? Birisini oynamıştım, ikincisini oynamıştım, üçüncüsünü oynamıştım. Şimdi dördüncüsünü oynuyorum ama sizlerle. Bir değil, iki değil, üç. Sonraki. Masadaki en büyük donata dokun. Ne yapacağım ki acaba? Masadaki en büyük donata. Dokundu arkadaşlar. Dayı bu kadar donat sana dokunmasın. İzin ver biraz ben yiyeyim. Aklından bile getireyim deme köfte o. Yani donatör gerçek. Ona bir dokunacakmış arkadaşlar. Dokunmasını istemediği için kendisi yiyecekmiş. Nasıl bir espri? Öfkeli dayımı sakinleştirmenin bir yolunu bulmalıyım. Al sana donat. Ye kilo arasın. Onu nasıl yedin mi? Of be, doydum valla, kız bir çay demle de içelim. Tamam da masayı yemeseydin bari dayı ya.
Ölmüş çiçeğe dokunacakmışız. Yazsın mı? Ne yapacağız acaba? Sana dokunayım. Ha. Dokunmuştum sana. Senin kafanda güneş böyle örtebiliyor mu? Bir dene bakalım. Tamam, deneyelim. Şaka şaka. Rica ederim. Ah dedim aşkım dedim. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar devam edelim. Neyse. Hangisi büyük? Bir şey var diye düşündüm, yokmuş. Burada bir şey vardı diye düşündüm, yokmuş arkadaşlar. Reklamlar çok sıkıcı. Basit bir şekilde kurtulabilirsin. TL'ye 35.90 kuruş. Reklamlara devam et yazıyor. Tabii ki de TL 35 demeden reklamaya devam edeceğim çünkü yani para mı var ben? Bende para mı var sanki anlasın? Yani bende var mı? Bende para mı var öyle? Yeğenim hop dedik, bu kurabiyeler benim. Dayı bari ufaklardan bir kaçını bana bırak. Neyse. Anlamadım dayısın. Ben çünkü bir... Evet. Bizim mahalleye hoş geldin arkadaşlar. Bana bilmiş bediş derler. Herkese tanışmak için oynamaya devam et. Tamam, herkese tanışalım. Tanışacağım, memnun olacağım. Memnun. Bütün kedilerle dokunabilir misin? Dokundum üç parmağımla. Ha, dokunmamış mıydım? Nasıl? Dokundum.
İşte dokundum, işte bu kadar kolay. Balık gördük onu. Kesin şüpheli. Parantez içerisinde mi? Çok sağ ol. Balığımı da kedilere verdiğine göre akşam yemeğinde sizdeyim ona göre. Yani ben sen... Başlatmıştım doğru. Dirseği yalamak mümkün mü? Ne bileyim ben. Sen dirseğini yalamaya çalışmıyorsun ama neyse. Başka şeyde niye küçük kıza yalatırsın? Tadı nasıl? Tadı aynen bir daha asla beni yalama gibi. Okey. Sonraki. No. Bölüm 8. Bakayım. Abim Bahtiyar'ın aynayı işgal etmesini engelle. Tamam. Şimdi defol. Şöyle saçını kessem senin zaten. Şöyle şunu engelledim şimdi saçsız kaldı çocuk makine. Baştaki reklam neydi? Aa. Tövbe tövbe ya. Baştaki reklam neydi Ayku? Hayır, benim güzel saçım. Anne. En azından artık kepek derdin olmaz. <laughs> Okey. En büyük havuç benim olmalı. Al zıkkımla. Almayayım canım. Hormonlu sebze. Dekorasyondayım, sen ye. Oo. Beta attı. Bu yılandan kurtar beni. Daha deminki şey. Niye hormonluysa bana niye veriyorsun? Neyse, ne yapacağım şimdi? Aa tamam. Ne? Şimdi sen ben ne yapacağım?
Not only is this so satisfying, but I'm actually dealing
Oy, ağız dolusu pas yutmuş gibi oldu. Tamam.
Anne sen nerede? Burada. Allah herkesi sevdiğine kavuştursun. Amin. National Geographic'te bile böyle ilginç olaylar göremezsin. İşte Brain Test farkı. Müthiş. Kırmızı düğmeye basman gerek. Tamam. Kız gelsene. Ha, yürütebiliyor musun sen? Ne oldu lan kırmızı düğme, kaçamazdın. Kaçamazsın bizden. Ağla zırla patla kudur. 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 Ağla zırla patla kudur. Ezik. Bu cekette düğme de nereden çıktı? Şimdi otoriteler açıklasın. Evet, şok şok şok. Bugün kırmızı düğme insandan kaçtı. Birisinden kaçtı işte. Bu ceket. Ha, okumuştum ben. Şarkı dayını sabah dışına sabote eder misin? Ederim ki. Azıcık. Ettim. Ha, patlayacak. Oh. Sürekli kendime bakayım. Patlayacaksan patlayacak. Ha, patlayacakmış. Böyle oturmuş. Ne? Durdurmayı unuttum. Arkadaşlar, kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tamamdır. Zaten söylemiştim, like at. Beğendiyseniz like atmayı da unutmayınız. Bu kadardı. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi oldu sana. İyi oldu sana be. Ben de. İyi oldu sana. Neyse. Haydi hadi saralım dedik. Fırtınaya tuttulduk. Bu dayıma çıksa dayıma sıcak suyun tamamını kullanmaması öğretecek. Tamam.